Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek severler. Bu videodaki konumuz Echeveria Trumpet Pinky türündeki sukulentin bakımı. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir sukulent. Bakımına geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi bakımına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda yeşille mavi arasında bir rengi var. Uç kısımları da hafiften pembe rengini almış durumda. Tabii ki bu tamamen durduğu yerle alakalı, aldığı güneşle alakalı. Ben bunu bu tarafta değil de şu masa bahçenin ortalarında bıraksaydım rengi çok daha değişik olurdu. Adından da anlaşılacağı gibi bu pembe olan bir tür. Bir de bunun normali var. Echeveria trompet. Onun yaprakları biraz daha değişik. Bununkiler gördüğünüz gibi kıvrılmış trompet şeklinde ve pembe olmasından dolayı Pinky adını almış durumda. Özel bir tür arkadaşlar. Diğer sukulentlere göre biraz daha pahalı. Genellikle yurt dışından geliyor bu türler. Doğru bakıldığı zaman yerini çok seven, çok çabuk gelişen bir tür. Ben bu Echeveria'yı ilk aldığım zaman da küçük şöyle beşlik saksıda almıştım ve dikmeye zamanım olmadığı için evde camın önüne koymuştum. Ve koyduktan sonra bir süre sonra yaprakları küçülüp büzülmeye başladı ne kadar sulasam da. Sonrasında ise dışarı çıkarttım ve bu şekilde büyük bir saksıya diktim. Ve diktikten sonra çok kısa bir sürede bu şekilde gelişti ve büyüdü. Şu an oldukça büyük bir halde, uzaktan göstereyim. Hala tam anlamıyla anaç sayılmaz. Ama yavru olma kısmında atlattı diyebiliriz. Peki güneş ihtiyacı nasıldır? Bu Echeveria Trumpet Pinky sukulentimiz diğer sukulentlerimiz gibi orta derecede güneş sever, yakıcı güneş ışığından uzak durması gerekir. Orta derecedeki güneşte pembe rengini alır. Eğer güneş ışığı almazsa ya da daha az alabileceği bir bölgeye koyarsanız yaprakları zamanla solmaya başlar. Su ihtiyacı da toprağını Kurudukça sulamanız gerekiyor. Diyelim ki bu yaz aylarında sukulentinizi suladınız. Birkaç dakika sonra suyunu çektikten sonra tekrar sulamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde suya doymuş olacak. Peki suya doyduğunu nasıl anlarız? Bu şekilde yaprakların sulu sulu ve büyük olmasından anlıyoruz. Eğer susuz kalırsa yaprakları büzüşmeye başlar ve gittikçe güçsüzleşir. Toprağında normal sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Perlit karışımlı. Çoğaltılmasına gelecek olursak bu türdeki sukulentimiz yavru vererek çoğalıyor. Gördüğünüz gibi şu an mesela yavru verecek gibi duruyor. Tabii ki şu an vermedi de bu şekilde iki kafa halinde duruyor. Biraz daha geliştikten sonra yavru vereceğini tahmin ediyorum. Yavru alarak bu bitkiyi çoğaltabilirsiniz. Echeveria Trumpet Pinky sukulentimizin bakımı ve çoğaltılması bu şekildeydi arkadaşlar. Burada da diğer sukulent türlerimiz var. Yaz ayının girmesiyle beraber bu şekilde coştular. Hatta şurada çok güzel çiçek açan ömür çiçeği var. Burada çiçekleri solmuş başka bir sukulentimiz var. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bana destek olmak için ve videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmından görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.